Bu kadın insanlığı yok etmek için vicdansızca hareket ederek roket atarı gökyüzüne taşıdı ve ateşledi. Elektromanyetik darbe bombası ikinci atom bombası olarak bilinir. Uçak güçlü bir elektromanyetik darbeden etkilendi. Tüm elektronik ekipmanlar anında arızalandı. Ardından uçakta şiddetli bir sarsıntı meydana geldi ve kontrolsüz bir şekilde hızla düşmeye başladı. Neyse ki uçağın kontrol tableti hala kullanılabiliyordu. Hayati bir anda Lisa acil iniş cihazını başarıyla etkinleştirdi. Kadın uçağın düşerek indiğini görünce iğrenç bir gülümsemeyle gülümsedi. Çünkü burası mutasyona uğramış hayvanlar için en tehlikeli bölgeydi. Amacı bu adalet takımını yok ederek dünyanın yok edilmesini engellemekti. Dünyanın dört bir yanındaki şehirler mutasyona uğramış hayvanlar tarafından istila edilmiş ve insanların üreme yeteneğini kaybetmesine neden olmuştu. Şimdi tüm insanlığın tek umudu uçaktaki yeni doğan çocuktu. Adalet takımı güvenli bir şekilde iniş yapmış olsa da uçaktaki iletişim ekipmanları da hasar görmüştü ve uçağın etrafında sayısız mutasyona uğramış hayvan vardı. Herkes ne yapacağını bilemezken Nick eski bir sivil radyo istasyonu buldu ve komuta merkeziyle temasa geçti. Komuta merkezi uçağın yerini tespit ettikten sonra hemen kurtarma ekibini yönlendirdi.